Kişiler olduğunu düşündüğümüz kişiler hiçbir haklı neden olmayan sendikamız üyeleri rotasyona tabi tutulmuşlardır. Siyasi iktidara sırtını dayayarak yönetimlere gelen TCDD bürokratları demiryollarını geliştirmek ve büyütmek, adil, liyakatlı ve hukuka uygun bir şekilde kurumu yönetmek yerine aldıkları kararlar içerisinde sendikamız üyelerinde olduğu onlarca personelin kendi istekleri dışında başka şehirlere sürgün edilmesini asla kabul etmiyoruz. Sendikamız Ulaşım İş Kolu'nda 1991 yılında beri mücadele etmektedir. Bu süre içerisinde ülkemizde anayasa ve yasalardan aldığı güçle üyelerimizin hak ve menfaatlerini korumakla beraber kurumun da verimli bir şekilde çalışması, iş barışının olduğu bir ortamın olması için mücadele etmektedir. 164 yıllık bu kuruma siyasetin gücüyle geleli 164 gün olmamış ve kuruma hizmetten çok siyasete ve iş barışının bozulmasına hizmet için gelen yaşadığımız salgın günlerde ülkemizdeki korku havasını fırsata çevirmek isteyenler şunu bilsinler ki yanlış yoldalar. Vicdan ve insaftan yoksun bir yoldalar. Attığınız bu yanlış adımlar sonucu yaralar kısa zamanda sarılacak, ancak sizin zalimliğiniz tarihe not düşecektir. Burada Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na sesleniyoruz. Sayın Adil Karaismailoğlu, ülkemizin en güzide kurumu olan 164 yıllık TCDD'yi çeşitli kurumlarda atanan yöneticilerin bazıları ülkeye, millete, insanlığa hizmet yerine çalışanları düşüncelerine, sendikasına, maneviyatına göre ayırarak iş barışını ve verimliliğini bozan bir çaba içerisindedirler. Bu tür girişimlere lütfen izin vermeyiniz. Halkımızın bir yandan salgın nedeniyle evinden çıkmadığı, bir yandan da ciddi bir mücadele verdiği bir dönemi fırsat bu fırsat diyerek kurumu kamuoyunda tartıştıran bu yöneticilerin yanlışlarına dur deyin. Kuruma hizmet etmelerini sağlayın.